Selamun Aleyküm Müslüman kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun Hristiyan, Yahudi, Allah'a inanmayan veya diğer ilahlara tapan kardeşlerim. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ebced hesabı nasıl yapılır? Ebced hesabı yapan kişiler Serhat Ahmet Tan ve Mehmet Ali Bulut. Şimdi Ebced hesabı nedir, nasıl yapılır? Ben bunu size anlatmayacağım. Ee, bu kişilerin Serhat Ahmet Tan ve Mehmet Ali Bulut'un yaptığı videolar var. İnternette araştırıp bulabilirsiniz. Benim bugünkü söyleyeceğim konu şu. Gaybı yalnızca Allahu Teala bilir. Bu gayipten hesap yapanlar ebced hesabı yok. Kur'an'dan işte harfleri çıkartıyorlar. Harflere numara veriyorlar. İşte yok. iki bin yirmi üçte şöyle olacak. iki bin yirmi beşte şöyle olacak. Yani açıkçası insanları kandırıyorlar. Biz de bunların söylediklerinin doğru olmadığını bugün Allah'ın izniyle Kur'an-ı Kerim ışığında sizlere göstermeye çalışacağız kardeşlerim. Şimdi birkaç tane size ayet vereyim. Ondan sonra tekrar konuşalım. En'am suresi elli dokuzuncu ayetle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Gaybın anahtarları yalnızca onun katındadır. Onları ancak o bilir. Karada ve denizde olanı da bilir. Hiçbir yaprak düşmez ki onu bilmesin. Yerin karanlıklarında da hiçbir tane, hiçbir yaş, hiçbir kuru şey yoktur ki apaçık bir kitapta, Allah'ın bilgisi dahilinde levh-i mahfuzda olmasın. Yine En'am suresi yetmiş üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. O, gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak yaratandır. Allah'ın ol deyip de her şeyin oluvereceği günü hatırla. Onun sözü gerçektir. Sura üflendiği gün de mülk, hükümranlık O'nundur. Gaybı da, görülen alemi de bilendir. O, hüküm ve hikmet sahibidir. Her şeyden hakkıyla haberdardır. Yine başka bir sure, Tevbe suresi yetmiş sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın içlerinde gizlediklerini ve fısıltılarını bildiğini ve Allah'ın gaybleri çok iyi bilen olduğunu bilmediler mi? Şimdi de Peygamber Efendimizin gaybı bilmediğine dair birkaç ayet verelim. Yani burada Peygamber Efendimiz bile ben gaybı bilmem diyor. Onları da açıklayalım kardeşlerimize. Ondan sonra tekrar konuşmaya geçeriz. Şimdi Hud suresi otuz birinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim.
Size ben Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı da bilmem. Ben bir meleğim de demiyorum. Sizin hor gördüğünüz kimseler için Allah onlara asla hiçbir hayır vermez de diyemem. Allah onların içlerindekini daha iyi bilir. Böyle bir şey söylersem o zaman ben gerçekten zalimlerden olurum. Yine Peygamber Efendimizin gayıpla ilgili bir Kur'an'daki sözünü, Kur'an ayetini açıklayalım. Araf suresi yüz seksen sekizinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, Allah dilemedikçe ben kendime bir zarar verme ve bir fayda sağlama gücüne sahip değilim. Eğer ben gaybı biliyor olsaydım, daha çok hayır elde etmek isterdim ve bana kötülük dokunmazdı. Ben inanan bir kavim için sadece bir uyarıcı ve bir müjdeciyim. Şimdi de En'am suresi ellinci ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. De ki, ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ben gaybı da bilmem. Size ben bir meleğim de demiyorum. Ben sadece bana gönderilen vahye uyuyorum. De ki, görmeyenle gören bir olur mu? Siz hiç düşünmez misiniz? Şimdi de Rabbimizin gaybı dilediğine, sadece dilediği peygamberlere bildirdiğinin kanıtı olarak birkaç ayet verelim. Bunlardan birincisi Cin suresi yirmi altı ve yirmi sekizinci ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. O gaybı bilendir. Hiç kimseye gaybını bildirmez. Ancak seçtiği Resuller başka, onlara bildirir. Fakat o, Resulün önünde ve arkasında gözetleyici melekler yürütür ki, Resullerin Rablerinin vahiylerini tebliğ ettiklerini bilsin. Allah onların her halini kuşatmış ve her şeyi inceden inceye sayıp dökmüştür. Yine başka bir sure, Ali İmran suresi kırk dördüncü ayet. Ey Muhammed! Bunlar sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Meryem'i kim himayesine alıp koruyacak diye kalemlerini kura için atarlarken sen yanlarında değildin. Bu konuda tartışırlarken de yanlarında değildin. Son olarak da kardeşlerim, Ali İmran suresi yüz yetmiş dokuzuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pisi temizden ayırıncaya kadar müminleri içinde bulunduğunuz şu durumda bırakacak değildir. Allah size gaybı bildirecek de değildir. Fakat Allah peygamberlerinden dilediğini seçer, gaybı ona bildirir. O halde Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Eğer iman eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız sizin için büyük bir mükafat vardır.
Evet kardeşlerim, evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi Rabbim gaybı hiç kimseye bildirmez. Sadece peygamberlerinden dilediğini, seçtiğine bildirir. O da bazı haberleri, her şeyi bildirmez. Bunların hepsini Kur'an ayetlerimizde belirttik. Şimdi videomuzu bitirmeden önce size birkaç ayet daha vereceğim. Gaybla ilgili ayetlerin hepsi Kur'an'dan not aldığımız ayetlerden bilgiler vereceğim. Şimdi yani bu tür insanlar çıkıp ebced hesapları yapıyorlar. İşte yok şu ayetten, şu numaradan, işte yok sizin isminizden, yok şundan bundan. Kardeşlerim, bu tür işler bakın boş işler. Yani bizlerin zamanını harcayan işler. Bu insanların yaptığını ben artık Allah'a havale ediyorum. Ama bu insanların yaptıklarının Allah'la, Kur'an'la, İslam'la bir alakası yok. Rabbimizin Kur'an'da söylediklerini kendimize rehber olarak kabul etmeliyiz. Ben zaten her videomda bunu vurguluyorum. Lütfen Kur'an'ı okuyun. Bu tür insanlara meyil vermeyin. Bu insanların söyledikleri saçmalık. Yani Rabbimizin sadece ve sadece belirli koşullarda ve belirli seçtiği Resullere gaybı bildirdiği, o da bazı şeyleri bildirdiği. Kur'an bunu çok açıkça anlatıyor. Size bu kadar ayet verdim. Şimdi birkaç daha ayetle baş başa bırakacağım. Bunların hepsinden gayb haberlerini okuyup öğrenebilirsiniz. Lütfen bu insanlara değer vermeyin. Lütfen bu insanları dinlemeyin. Kur'an'ı okuyun. Bu ebced hesapları falan bunlar saçmalık. Yani tövbe haşa Rabbimizin yerine mi koyuyorlar kendilerini, ne yapıyorlar bilmiyorum. İşte saçma saçma iki bin yirmi üçte şöyle olacak, iki bin yirmi beşte böyle olacak, işte iki bin otuzdan sonra şöyle olacak. Daha kendileri acizliklerinden haberleri yok. Kendilerinin daha yarına çıkacağı belli değil. Ama işte gayipten haber veriyorlar. Benim diyeceğim bu kadar kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.